Merhaba arkadaşlar, Numan Hoca ben. Klişe bir cümleyle kanalıma hoş geldiniz cümlesiyle başlayayım. Ee, bana sıklıkla Instagram üzerinden ya da Messenger üzerinden sorular soruyordunuz. Telegram üzerinden sorular soruyordunuz. Ben de bu sorulardan bana gelen, işte beğendiğim, sınavla alakası olduğunu düşündüğüm, daha çok böyle sınavı yordayabilecek olan soruları YouTube kanalında çözüp sizlerle paylaşmaya karar verdim. Karşımızda bir Maxim sorusu var. Maxim, e, ünit, Maxim konusunu biz dil bilimin discourse analizinde işleriz ve Maxim'in dört tane adı vardır. Aynı şekilde karşınıza gelebilir. Cooperative Principles, Gricean Maxims, Maxims of Grice ve Conversational Maxims olarak adlandırılır. Peki niye buna Cooperative Principles demişler? Çok basit, mantıklı aslında. Şöyle diyor ki, insanlar birbirleriyle iletişim kurarken birbirlerine yardımcı olurlar, kooperatif olurlar. Eğer gereken yardımı birbirlerine göstermezlerse iletişim sağlıklı bir şekilde ilerleyemez ve dolayısıyla kesintiye uğrar. İşte sınavda da ya da testlerde de karşımıza geldiği şekliyle hangisi viole edilmiştir, violation vardır şeklinde soruyu soruyor bize. Peki kaç çeşit maksim var? iki bin on üç sınavında geldi bu. Hani hangisi maksimlerden biri değildir diye geldi. Seçeneklerden birine implicature koymuştu. Pragmatik ünitesine ait bir terim. Nedir burada? Dört tane maksimimiz var. Relation, manner, quality ve quantity. Önce bunları bir hatırlayalım. Relation'ın sorusunu sormak çok anlamsız olur. Çünkü şöyledir aslında relation. Eğer siz bana bugün ne yemek yedin sorusu sorarsanız ve ben karşılığında buna bugün mutluyum cümlesinde bir karşılık verirsem, bu şekilde bir karşılık verirsem relation'ı bozmuş olurum. Zaten aklı başında hiçbir insan saçma sapan bir cevap vermeyeceği için hangisinde bozulmuştur tarzında relation sorusunun çıkması çok mümkün değildir. Yani testlerde de yazması çok, yani soru yazılması kolay ama sorulması çok geçerli bir soru şekli değil aslında relation. Bunu bu şekilde ayırabiliriz. Manner dediğimiz şey açık ve anlaşılır konuşmaktır. Yani şifreli konuşmak, karşı tarafa anla, an, karşı tarafın anlayamayacağı şekilde konuşmak ya da suç örgütlerinin kendi arasında kodlamalı konuşmaları aslında bir nevi manner'ı bozmaktadır dışarıdaki insanlar için. Dolayısıyla açık ve anlaşılır olmayan her konuşma manner'ı bozmuştur. Yani siz çocuğunuza eğer bir ifadeyi kodlayarak söylüyorsanız o anlamasın diye eşinizle kendi arasında, aranızda bir konuşmayı kodlayarak yapıyorsanız aslında manner'ı bozuyorsunuzdur. Çocuk bunu anlayamaz çünkü ona göre manner bozulmuştur. Quality dediğimiz şey doğruluğundan emin olduğun cümleyi söyle demektir. Yani kesin ve net ifadelerden kaçınmak demektir. Dolayısıyla emin olmadığın cümleleri konuşmamak demektir. Peki biz ne yapıyoruz bunu göstermek için? Kaçınma ifadeleri kullanıyoruz. Kaçınma ifadelerinin genel adına da zaten biz hedges diyoruz. iki bin on sekiz sınavında soruldu. Hangisinde hedge yoktur şeklinde. Hangi hedge'ler var? İşte as far as I know, Correct me if I'm wrong, I'm not sure but gibi ifadeler sizin aslında bu konuya çok vakıf olmadığınızı gösteriyor ve kaçınma ifadesi kullanıyorsunuz. Hedge'ler maxim of quality'ye de hizmet ediyorlar. Quantity ne? Quantity de şu. Diyor ki yeteri kadar konuş. Be informative as is it is required. Gerekli şekilde gerektiği kadar bilgi ver karşıya. Ne eksik ne fazla. Şu şekilde düşünün. Ben diyelim ki bir kitap okuyorum ve karşımdan geliyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam ne yapıyorsunuz diyorum ya da ne okuyorsunuz diyor, ne okuyorsunuz diye soruyorsunuz. Ben de kitap diye cevap veriyorum. Aslında bu size konunun başında bahsettiğim gibi kooperatif bir cevap değil. Çünkü ne okuyorsun? Kitap. Ne yiyorsun? Yemek. Ne izliyorsun? Televizyon şeklindeki sorular aslında ne diyor? Benimle iletişim kurma. Ben sana gerektiği kadarını söyledim diyor. Fazlasını söylemek istemiyorum. Seninle konuşmak istemiyorum diyor. Dolayısıyla kooperatif olmuyorsunuz. Dolayısıyla da quantity'yi bozmuş oluyorsunuz. Aynı şekilde gereğinden fazla cümle kullanmakta, sorulan soruya gereğinden fazla cevap vermekte quantity'yi ihlal etmek demektir. Şimdi otuz dokuzuncu soruya beraber bakalım. Diyor ki where are you David? O da diyor ki in my clothes. Şimdi bu soruyu buna cevap verdiği zaman aslında ne diyor? Ben nerede olabilirim? Zaten kıyafetlerimin içindeyim. Bakıyorum ki gerçekten öyle. Ben aslında şu mesajı alıyorum. David benimle çok fazla konuşmak istemiyor. In my clothes deyip konuşmayı bitirmeye çalışıyor. Dolayısıyla David gerektiği kadar bilgiyi vermiyor bana. Mesela neredesin? Yoldayım, arkadaşlarımla sohbet ediyorum, kafede oturuyorum, dışarıda kitap okuyorum şeklinde bir cevap verebilir. O zaman ben bunun karşılığında ona derim ki, aa kimler var yanında ya da hangi kitabı okuyorsun şeklinde sorularla iletişimi sürdürebilirim. Ama bu haliyle David gerektiği kadar cevap vermemektedir. Dolayısıyla bakın C seçeneğine diyor ki sadece quantity viole edilmiştir. Çünkü gerektiği kadar bilgi vermemektedir. Dolayısıyla cevabınız da Ceyhan oluyor. Ne diyor Adana? David does not tell the truth. Bunu bilemezsiniz zaten. Hani quality ihlal ettiğini göstermek için emin olmadığını ya da ihlal ettiğini göstermek için onun yalan söylediğini, doğrulu, doğruyu söylemediğini fark etmemiz gerekir. Hem quality hem quantity diyor. Burada da quality bozuyor B seçeneğinde. Denizli maxim of relation diyor. Düşündüğünüz zaman karşınızdaki kişiye neredesin deyince karşıdakinin zaten kıyafetlerin içerisinde olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla relation'la alakasız bir durum yok. Dolayısıyla zaten karşıdaki kişi olanı söylüyor size. Sorduğunuz soruyla ilgili bir cevap veriyor. Alakasız bir cevap değil. Hem quantity hem relation diyor. Zaten quantity var ama relation D seçeneğinden de gittiği için cevabınız da Ceyhan oluyor.